Yeni bir evden herkese merhaba. Bugün salı, ikinci günümüz. Asiye Hanım, Nacide Hanım'ın evini dekore edecek. Bakalım neler yaşayacağız. Hep birlikte göreceğiz.
Asiye Hanım, isterseniz şimdi de perde işini halledelim.
Tamam, seçelim.
Nasıl bir perde düşünüyorsunuz?
Bir bakmak istiyorum.
Aklınızda belirli bir şey yok galiba.
Var, tabii ki var.
Aman seçerken mobilyaları, duvarları, aksesuarları da düşünün.
Tamam, merak etme, aklımda hepsi.
Temizlikten sonra sıra tül ve perdelere geliyor.
Peki bir şey soracağım. Siz on bin lira kazanırsanız şayet on bin lirayı alacak mısınız yoksa ev sahibi olmak için yarışmaya devam mı edeceksiniz?
Aslında hedefim evdi ama on bin lirayı almak istiyorum. Çocuklarımın eğitiminde kullanacağım.
Güzel.
O